İyi akşamlar dostlar. 3 Nisan 2024 18.31'de seans kapanır kapanmaz kamu aydınlatma platformuna Borsa İstanbul AŞ'den BISTECH pay piyasası alım satım sistemi duyurusu geldi arkadaşlar. Hemen habere hızlıca bakalım. Pay piyasasında volatilite bazlı tedbir sistemi. Haberi kontrol edelim şurada. Diyor ki Sermaye Piyasası Kurulu kararı uyarınca devreye alınan volatilite bazlı tedbir sistemi yani VBTS kapsamında Patek biliyorsunuz ki yeni halka arzı olanlardan arkadaşlar ve Sekur payları 4 Nisan 2024 tarihli işlemlerden seans başından 3 Mayıs 2024 tarihli işlemlere kadar seans sonuna kadar kredili işlemlere konu edilemeyecektir arkadaşlar. Şimdi kredili işlemleri biliyorsunuz ki ne demekti? Parası olmayanların hisse alması. Yani aracı kurumdan arkadaşlar kredi çekip buradan ne diyeyim kendi yağında kavrulmak istemeyenler buradan hisse alıyorlar arkadaşlar. Tabi burada aşırı volatiliteye sebep olabiliyor. Bir de küçük yatırımcı için sıkıntılı olma ihtimali var. Bu yüzden de arkadaşlar volatilite yani böyle ani iniş çıkışları azaltabilmek için böyle bir başvuru yöntemine gidiyor. Amaç burada tabii ki küçük yatırımcıyı korumaya çalışmak. Hayırlısı olsun diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.